Evet arkadaşlar, bugün 12. sınıfın bitki konusuna başlıyoruz. Ben biyoloji öğretmeniniz Nigar Hoca. İnsanda sistemleri bitirdik. Sonra solunum ve fotosentez konusunu işlemiştik. 12. sınıfın son ünitesi olan, çok önemli bir ünite çünkü AYT'de 4-5 sorunun garanti geldiği bir kısım olan bitki fizyolojisine başlıyoruz. Bitki fizyolojisine başlamadan önce şöyle bir bitkinin kısımlarına bakalım. Bitkinin arkadaşlar bir toprak altında kalan kısmı, bir de toprağın üstünde olan kısımları vardır. Toprak altında kalan kısma kök diyoruz. Tabii ki bu kök çeşitlere ayrılabilir. Tek bir ana kök ya da yan kökler olabilir. Üstte ise tabii ki bitkinin durumuna göre, tohumlu olup tohumsuz olmasına göre değişebilir ama genel hepsini katarsak meyvelerin olduğunu, yaprakların olduğunu, çiçeklerin olduğunu, yan dalların, tomurcukların ve onu taşıyan gövdenin olduğunu görüyoruz. Yani bitkinin görünen kısmına sürgün, görünmeyen toprağın altında kalan kısmına ise kök diyoruz. Sürgün sistemde gördüğünüz gibi toprak üstü gövdenin ve dalların olduğunu görüyoruz. Peki bu üst kısımda gördüklerimiz ne işe yarayabilir? Fotosentez yapmak, üreme yapmak, eşeyli üreme yapabilir tozlaşma sayesinde. Bitkinin büyümesini sağlayabilir. İletimde görevlidir. Topraktan aldığı su ve mineralleri yukarıya taşıyabilmek için ya da fotosentez sonucu oluşan organik maddeleri aşağıya taşıyabilmek için gövdedeki iletim demetlerini kullanabilir. Kökte arkadaşlar bitkiyi toprağa bağlama, su ve mineralleri taşıma, bitkinin köke sağlam bir şekilde bağlanmasını sağlayabilir ve aynı zamanda hormon üretebilir. Hormon üretmeyi sürgün sistemde de görebiliriz. Kök uçlarında arkadaşlar oksin olur, kökte sitokinin, giberellin gibi hormonlar sentezlenebilir. Bu bizim genel bir bitkinin bölümleri kısmımızdı. Dediğim gibi her bitkide bunlar bulunmak zorunda değil arkadaşlar. Şimdi bizim bitki fizyolojisinde ilk kısmımız, ilk başlığımız bitkisel dokulardır. Bitkide tam 4 çeşit doku vardır arkadaşlar. Meristem doku, temel doku, iletim doku, örtü ya da koruyucu doku. Bunların alt formlarına geçmeden önce bu konuda ilk bilmenizi istediğim şey arkadaşlar canlı ve cansız olanların nelerin olduğunu bilmek. Şimdi ilk başta kim canlı kim cansız diye tanımamızı istiyorum. Meristem dokunun tüm elemanları arkadaşlar canlıdır. İkiye ayrılacak: primer dediğimiz birincil meristem, ikincil dediğimiz sekonder meristem. Temel doku temelini oluşturuyormuş gibi düşünün. Bitkinin her kısmında bulunabilir. Parenkima diyorsa canlı, kollenkima diyorsa canlı, sklerenkima diyorsa arkadaşlar cansız hücrelerden oluştuğunu bileceğiz. İletim doku adı üstünde madde iletiminde, su ve suda çözülmüş maddelerin iletiminde görev alacak. Ksilem yani odun borusu derse cansız, floem yani soymuk borusu derse canlı diyeceğiz arkadaşlar.
Ve en son koruyucu doku olarak da adlandıracağımız örtü doku. Epidermis derse canlı, peridermis derse ise cansız diyeceğiz. Buradan şunu anlıyoruz. Her dokuda en az bir tane cansız var. Tabi meristem doku haricinde. Zaten meristem dokuda cansız bir hücrenin olmayacağını incelerken de göreceksiniz. Çünkü meristem dokunun Türkçesi bölünür doku demek arkadaşlar. Eğer bir hücrenin ya da bir dokunun tamamı bütün hücreleri bölünebiliyor ise biz zaten bunun cansız olabileceğini söyleyemeyiz. Geriye kalan dokuların hepsi bölünmez dokudur. Tabi bölünmediği için cansız olanları zamanla canlılığını kaybedenleri de olabilir. Bitkisel dokular konusuna çok iyi odaklanın arkadaşlar. Çünkü bitkisel konu doku tüm sorular içerisinde karşımıza gelebilir. O zaman başlayalım meristem doku ile. Sürgen ya da bölünür dokudur diğer adı. Bölünür dokudan kastımız mitoz bölünme geçirmesidir. Zaten mayoz bölünme geçiremez. Çünkü bir bitkinin ya da bir insanın mayoz bölünme geçirmesi gamet oluşturması demek ve ardından üremesi demek. Ama biz meristem dokunun ürediği hakkında bilgi vermiyoruz. Sadece mitoz bölünme geçirdiği hakkında bilgi veriyoruz. Bu yüzden canlıdır, küçüktür ve ince çeperlidir. Bol sitoplazmalı olması, küçük kofullu olması ve büyük çekirdekli olması diğer özelliklerindendir. Hücreler arasında boşluk yoktur. Tabii ki olmayacak çünkü sürekli ard ardına bölünmeler geçiriyor ve hücreler birbirlerini sıkıştırıp ebatlarını küçültüyorlar arkadaşlar. Bu yüzden büyük çekirdekli olduğu için de sürekli DNA replikasyonu yapıp hızlı bir şekilde bölünecek. Çok önemli bir kelime söyledim size. DNA replikasyonu. En çok karşınıza çıkabilecek kapalı sorulardan biri. Eğer bitki fizyolojisinde bir hücrenin DNA replikasyonu yaptığını, yani DNA'sını eşlediğini ifade ederse bilin ki ardından muhakkak bölünecektir. Demek ki bu mitoz bölünme geçirecek bir hücre. Veya meristem dokunun ilk harfi M harfi arkadaşlar. Buradan da meristem dokunun mitoz bölünme geçirebileceğini tahmin edebiliriz. Fotosentez yapamazlar. O zaman şöyle bir şey de söyleyebiliriz. Bunların kloroplast organeli yoktur. Bitkide hem enine hem boyuna büyümeyi, gelişmeyi ve farklılaşmayı sağlayabilir. Tabii meristem doku bölündükçe hücreler oluşacak. Bu hücreler farklılaştıkça diğer dokulardan oluşabilir arkadaşlar. Ama genel olarak mitoz bölünme geçirdiği için metabolizması hızlı, fotosentez yapmıyor, hücreleri arasında da boşluk yok. Meristem dokuyu iki gruba ayırıyoruz. Bir bulundukları yere göre, bir de kökenlerine göre iki kısımda ayıracağız arkadaşlar. Eğer uç kısımlarda bulunuyorsa, Türkçesi uç, diğer adı apikal meristemdir. Uç kısımda bulunan meristemin görevi ne olur? Boyuna uzamayı sağlar, büyümeyi sağlar.
Yanda bulunursa yanların genişlemesine neden olur. Yani yanal meristemdir. Bu da bitkinin enine kalınlaşmasını sağlar arkadaşlar. Yani biri kök ve gövdenin uç kısımlarında bulunup boyuna büyümeyi, biri kök ve gövdenin yan kısımlarında bulunup enine kalınlaşmasını sağlayacaktır. Şimdi bütün yapılar, bütün bitkisel yapılar meristem dokunun farklılaşmasıyla olur. Lütfen bunu unutmayın. Yani bölünebilen hücrelerin bir süre sonra bölünme özelliğini kaybetmesi olabilir mi? Evet, olabilir. Meristem hücrelerin sürekli bölünebilme özelliğine sahip olması bitkilerde sınırsız bir büyümenin olduğunu ifade eder. Hatırlarsanız canlıların ortak özelliklerinde TYT'nin ilk konusunda hayvanların büyümesi sınırlı, bitkilerinki sınırsız demiştik. İşte bakın AYT konusunda bunu ispatlıyoruz. Çünkü uç ya da yanal meristem sürekli bölünerek kalınlaşmayı ya da boyca uzamayı sağladığı için bitkinin büyümesi sınırlı olamaz arkadaşlar. Geldik kökenlerine göre. Yani kökenlerine göre derken ilk günden beri mi, sonradan mı bölünme özelliği var mı diye bakıyoruz. Birincil ya da primer meristem derse arkadaşlar size bilin ki doğduğundan embriyonik dönemden beri bölünme yeteneklerini kaybetmemiş hücrelerdir ve uç kısımlarda bulunuyor. O zaman şu mantığı çıkartacağız. Uç kısımlarda bulunduğuna göre birincil meristem bitkinin boyca uzamasını sağlar mı? Dolaylı yoldan sağlıyor. Çünkü bu bölünecek ki bitkinin boyu uzayacak. Eğer size orada bölünen hücrelerin kökenini sorarsa primer meristem, bulunduğu yeri sorarsa uç meristem diyeceksiniz. Yani aslında uç meristemin boyca uzamasını sağlayan orada bulunan primer meristemin bölünmesidir. Kök ucundaki birincil meristem arkadaşlar kaliptra dediğimiz, bunu kökte de göreceğiz, bir koruma yöntemiyle korunur. Gövdede de biliyorsunuz gövde ucu dediğimiz kısımlar var. Büyüme noktalarını keserseniz bitkinin büyümesi bitebilir. O yüzden bitkileri böyle keserken işte yaşlanmış ya da kurumuş yapraklar alırken dikkat edelim. Burada da arkadaşlar tomurcuklar vardır. Yeni çıkan tomurcuklar. Bunlar yapraklar tarafından korunacak. Üstlerini kapatılacak. Çünkü bu tomurcuklar zarar görürse bitkinin boyca uzaması engellenmiş olabilir. Şimdi tekrar söylüyorum. Eğer bulunduğu yeri sorarsa uçta ya da yanda diyeceksiniz. Kökenini sorarsa ya embriyonik dönemden beri bölünecek ya da birazdan göreceksiniz bölünme yeteneğini sonradan kazanacak. Birincil meristem uç kısımlarda olacağı için uç apikal meristemin boyca uzamasını sağlayacak arkadaşlar. Şimdi gelelim kökenlerine göre olan da ikincil meristeme. Eğer size ikinci sekonder meristemden bahsederse bölünme yeteneği olmayan parankima hücrelerinin sonradan bölünme özelliğini kazanmasıyla gerçekleşir diyeceğiz. Yani parankima hücreleri bölünmeyen dokuydu. Temel doku adı altındaydı. Demek ki sonradan meristeme dönüşebilir.
Bunu damar ve mantar kambiyumu diye iki kısma ayıracağız arkadaşlar. Damar, vasküler ya da demet kambiyumu derse ya da mantar kambiyumu derse başka özellikler düşüneceğiz. Bakın, damar kambiyum hem odunsu hem de otsu bitkilerin kök ve gövdelerinde bulunabilir. Ne işe yarar? Enine kalınlaşmayı sağlar. Şimdi bitkide bu enine kalınlaşmada şu şekilde bir şekil çiziyordum ben size. Her yıl demiştim ki kambiyumun aslında Türkçesi yaş halkasıdır. Her yıl yeni bir yaş alır ve biz bu yaş halkalarını sayarak bitkinin kaç yıllık bitki olduğuna karar verebiliriz. Tabi bitki bu yaş halkalarını senede bir kez bölünerek değil, bir ilkbaharda bir de sonbaharda bölünerek yapar. İkisine beraber bir yaş diyoruz. Hatta ilkbaharda metabolizması çok hızlı olduğu için açık renkte görünür. Sonbahardaki yaş halkasına dikkat edersek koyu renklidir, metabolizma yavaşladığı için. Ama sonbahar ve ilkbahar sadece bir yaşa denk geliyor arkadaşlar. O zaman damar kambiyum kök ve gövdenin enine kalınlaşmasını sağlayacak. Eğer size mantar kelimesini söylerse bitki fizyolojisinde bir kere durun. Çünkü mantar kambiyumu ya da mantar dokunun oluşabilmesi için o bitkinin çok yıllık olması lazım. Bölündükçe bölündükçe dışarıda kalan hücrelerin ölü olması gerekiyor. Zaten peridermisi oluşturur demişti. Peridermisi ben size örtü dokuda bahsettim ve cansız dedim. Demek ki mantar dokuyu oluşturan, cansız hücreleri oluşturan mantar kambiyumudur. Bunu nasıl yapıyor? Sürekli bölünme devam ederse en dıştaki hücreler gerilime dayanamaz ve parçalanır. Yeteri kadar su ve madde alamazsa bir süre sonra ölürler. Dolayısıyla bitki sürekli bölünerek bu yaşlanmış ölü hücrelerin yerine yenilerini getiriyor. Ama en dışta kalan hücreler mantar doku adını alıp ölü hücreler olarak görülecek. Bakın damar kambiyum hem odunsu hem otsu bitkilerde bulunabilirken mantar kambiyum otsu bitkilerde olamaz. Çünkü kalınlaşma ve dışarıda kalan ölü hücreler bulunmaz. Bu sadece odunsu ve çok yıllık bitkilerde karşımıza gelebilir. Yani bitki yaşlanmış yaşlanmış bayağı bir enine kalınlaşmış. Bu yüzden bazı kısımları dışarıya kendini atmış, parçalanmış diyoruz. Peki o zaman arkadaşlar meristem dokuyla öğrendiğimiz birincil ve ikincil meristem, uç ve yanal meristem adı altında gördüğümüz meristem hücreleriyle ilgili şöyle bir sorularımız var. Onlara bakalım. Hangileri meristem doku gerçekleştiremez demiş. Enine kalınlaşmayı az önce söyledik. En diyorsa hemen aklınıza kambiyum olacak. Her bitkinin kambiyumu var mı? Hayır. Her bitki enine kalınlaşamaz. Peki her bitki boyca uzama olur mu? Evet. Lütfen bunu unutmayın. Bu not. Her bitkide boyca uzama vardır.
Eşeyli üreme. Eşeyli üreme için arkadaşlar gamet oluşturması gerekir. Ancak o mitoz bölünme geçiriyor. Mayoz bölünmeyle gamet oluşturamaz. Boyuna büyüme yapabilir dedik. Uç meristem, apikal meristem sayesinde boyca uzamayı sağlayacak. Fotosentezle organik besin üretebilmesi için kloroplast organelinin olması lazım ve fotosentez yapması gerekiyor. Ancak fotosentez yapamıyordu. O zaman gerçekleştiremeyenler 2 ve 4'tür arkadaşlar. Uç meristem ile kambiyumu karşılaştırmış. Yani biri boyca uzamayı, biri ise arkadaşlar enine kalınlaşmayı sağlayan yaş halkalarıdır. Hangileri doğrudur demiş. İkisi için ortak bir özellikler saymış. İkincil büyümeyi sağlayamaz. Uç meristem birincil büyümeyi sağlar. Çünkü birincil meristemin uçta bulunmasıyla boyca uzamayı sağlayacak. Hücreleri canlıdır ve mitoz bölünme geçirir. Her ikisi de yani damar kambiyumda arkadaşlar canlı olup sürekli bölünmeyle bu işlemi oluşturacak. Tek çenekli bir yıllık bitkilerde bulunur. Bakın bir yıllık diyorsa, tek yıllık diyorsa bunun yaşı yoktur. O zaman bunun kambiyumu olmayacağı için arkadaşlar tek yıllık olduğu için ortak özellik alamayız. Yani o enine kalınlaşamaz ama boyca uzaması vardır. Meristem doku çeşididirler. Evet, her ikisi de meristem dokuda bulunacak arkadaşlar. O zaman hangileri doğrudur dediyse bunun cevabı da yine 2 ve 4 çıkacak. Şimdi gelelim meristem dokudan sonra ikinci dokumuz olan temel dokuya arkadaşlar. Temel dokuda bitkinin dış kısmını örten kısımdır. Aynı bizim derimiz gibi. Deri ile içimizde damarlarımızı düşünelim. Damarlar arasında kalan kısma temel doku diyoruz. Araları dolduruyor. Yani bitkinin damarları iletim dokudur. Derisi de üstündeki örtüdür. Bunlardan bu şekilde benzetebilirsiniz. Temel doku 3 kısıma ayrılır. En önemlisi parankima. Biz parankima konusunu çok aslında sözünü edeceğiz. Çünkü parankima her yerde bulunabiliyor. İnce çeperli, canlı, bitkinin her organında bulunabiliyor. Bol sitoplazmalı. Bir de 4 çeşit parankima var. Elbet ki bu 4 çeşidini bir şekilde kullanıyoruz. Normalde parankima hücreleri fotosentez yapmaz. Kloroplastı yoktur. Aynı meristem doku gibi. Ancak özümleme parankiması derse, ben size özümleme kelimesini çok söylüyordum. Karbondioksit özümlemesi kelimesini çok söylüyordum. Aynı şekilde özümleme derse bilin ki bu fotosentez yapan parankima çeşididir. İki çeşit palizat ve sünger parankiması, hatta bunların ortak bir ismi vardır. Mezofil tabakası yaprağın üst ve alt epidermisi arasında kalır. Yani üst kısımla alt kısmı arasında kalan yeşil kısımdır. Bunları daha detaylı göreceğiz zaten ama bilin ki palizat ve sünger parankiması fotosentez yapıyor.
İkincisi iletim parankiması. Lütfen bunu iletim doku ile karıştırmayın. İletim doku ksilem ve floemdir. İletim parankiması ise bir parankima çeşididir. Görevi fotosentez yapan özümleme parankiması ile iletim dokular olan ksilem ve floem arasında bir geçiş yapmak. Onlardan aldığı su ve mineralleri ya da özümleme parankimasının ürettiği fotosentez ürünlerini başka organların kullanabileceği hale getirir, taşımada görevlidir arkadaşlar. Üçüncüsü depo parankimasıdır. Yani bitkinin fotosentez ürünlerini, organik maddeleri direkt glikoz olarak ya da nişasta olarak ya da diğer formlara, yağlara, proteinlere çevirerek bunları depolayabilir. En çok kökte, gövdede, tohumda ve bitkinin meyve kısımlarında bulunur arkadaşlar. Böylelikle depolama sağlanabilir. Peki her bitki hep aynı şeyi mi depolayacak? Hayır. Mesela patates nişasta depolarken fasulye protein depolayabilir veya ayçiçeği yağ depolayabilir arkadaşlar. Hepsi duruma göre değişebilir. O zaman parankima 1. Fotosentez yapabiliyor. 2. İletim dokudan aldıklarını özümleme parankimasına, özümleme parankimasında üretilenleri iletim dokuya taşıyabiliyor. 3. Bitkinin çeşitli bölgelerinde depo edici olarak görev alabilir. Ve 4. Havalandırma parankiması. Aynı bunu klima gibi düşünmenizi istiyorum. Ne kadar çok açıklık olursa o kadar çok bitkinin havalanmasına neden olabilir. Peki bitki havadan ne alır? Oksijen ya da karbondioksit alır duruma göre. Ya oksijenli solunum yaparken oksijen kullanacak ya da fotosentez yaparken karbondioksit kullanacak. O zaman açıklıklar çok olmalı ki bunları depo edebilsin. Ve bu en çok arkadaşlar bataklık bitkilerinde bulunuyor. Çünkü bataklıklarda gaz değişimi zor olacağı için buradakilerde havalandırma parankimalarının çok önemi vardır. O zaman parankima hücreleri depo etme, havalandırma, iletim yapma ve fotosentez yapma gibi 4 kısma ayrılır arkadaşlar. Canlıdır ve bitkinin her organında bulunabilir diyoruz. Geldik arkadaşlar temel dokunun diğer kısımlarına. Kollenkimadan bahsetmek istiyorum. Kollenkima arkadaşlar canlıdır. Bitkinin büyümekte ve gelişmekte olan genç gövdelerinde bulunur. Yaprağın orta damarlarında, çiçek ve yaprak saplarında bulunur. Ne işe yarar hocam derseniz mekanik destek sağlar. Yani bitkinin çarpmalara, vurulmalara, işte bükülmelere, eğilmelere karşı onu korumada etkilidir. Selüloz ve pektin birikir. Hatta bu pektin kelimesinden diğer ismini de çıkartabilirsiniz. Çünkü diğer adı pek doku demektir arkadaşlar. İkiye ayrılır. Eğer kollenkimanın şu şekilde, bu levhayı düşünün, köşelerinde bir birikme varsa köşe kollenkiması, şu şekilde karşılıklı bir birikme varsa levha kollenkiması adını alır. O zaman kollenkima canlıdır. Bitkinin büyümekte olan noktalarına mekanik desteklik verir. Köşe ya da levha olarak çeşitleri bulunur.
Sklerenkimaya bakalım. Arkadaşlar bu da sert doku demektir. Bu ölüydü biliyorsunuz. Demek ki bitkinin bayağı lignin birikmesiyle zamanla çekirdekleri ve sitoplazmasını kaybederek oluşturuyor. Ya sklerenkima lifleri ya da taş hücreleri olarak iki kısmı vardır. Lifler özellikle bitkilerde aslında biz onu günlük hayatımızda çok kullanıyoruz. İşte ketenden elbise yaparken, kenevirden halat yaparken dayanıklı çünkü. Bu da mekanik destek sağlıyor ama kollenkimaya göre daha da sert. Hatta taş hücrelerinde bu ceviz ve fındık kabuklarının iç kısmına bakarsanız kahverengi böyle ipler vardır. Onlar taş hücreleridir. Ya da armut ve ayvanın o etli kısmı mesela biz ayva yediğimizde tıkayabiliyor ya da böyle beklemiş armut ve ayvada böyle bir kumlu yapı oluşuyor. O da sklerenkimadaki taş hücrelerinden oluşur arkadaşlar. Şöyle bir örneğimiz var. Bir bitkide bulunan parenkim hücreleri aşağıdaki işlevlerden hangisini gerçekleştiremez? Az önce 4 çeşit parenkimadan bahsetmiştik. <clears throat> Organik besin sentezi özümleme parenkimasının göreviydi arkadaşlar. Solunuma ihtiyacı olan dokulara oksijen sağlamak, yani bu oksijenli solunum yapmayla alakalı oksijen gazı bizim anahtar kelimemiz. O zaman havalandırma parenkiması diyeceğiz buna. C şıkkında terlemenin düzenlenmesi demiş ama biz vücut ısısını, bitkinin sıcaklığını ayarlama ile ilgili bir şey söylemedik ama diğer şıklarımıza da bakalım. Su ve mineral madde iletimi derse iletim parenkimasından bahsediyor demektir. İletim dokuyla görevliydi. Organik maddeleri depoluyorsa depo parenkimasından da bahsetmiştik. Kök, gövde, tohum ve meyvelerde bulunabiliyor. O zaman terleme ile ilgili bir durum parenkima çeşitlerinde yoktur arkadaşlar. Geldik örtü dokuya. Örtü doku diğer adıyla koruyucu doku arkadaşlar. Bitkiyi adı üstünde örterek diğer durumlara karşı koruyacak. Bitkinin zarar görmesini engelleyecek. Kökte, gövdede, yaprakta ve meyvelerin üzerinde bulunabilir. Birincisi epidermistir. Epidermis biliyoruz ki canlıdır. Bitkinin hem üstünü hem altını tutar. Normalde epidermis hücreleri fotosentez yapmaz. Hücreleri arasında boşluk yoktur. Genellikle de tek sıralıdır. Çünkü örttüğü için bir maddenin geçmemesi lazım. Dışarıya bakan kısmında kütün maddesi zamanla birikir. Mumsu bir tabakadır bu. Ve bu su kaybını önlemek için vardır. Su kaybını önlemek isteyen mesela kurak bölge bitkilerinde önem taşır. Kalın olması gerekir. Zaten nemli bölgelerde ince olmasının sebebi zaten su kaybım yok benim. Neden bir daha korumaya çalışıyorum kendimi diyebilir. Epidermis de arkadaşlar kendi içinde çeşitli gruplara ayrılacak. 4 gruba ayrılacak. Stomanın diğer adı bekçi hücreleri olabilir. Kilit hücreleri olabilir. Çünkü stoma aynı palizat ve sünger parenkiması gibi fotosentez yapar, yani kloroplast organeli bulunur. Bitkilerin yeşil kısmındadır. Yeşil gövdede, yeşil yaprakta bulunabilir. Aynı zamanda solunum yapmak, terleme yapmak gibi 3 tane çok önemli görevi vardır. Canlı olduğu için açılıp kapanabilir. Mesela geceleri kapalıyken gündüzleri fotosentez yapmak için açılabilir arkadaşlar.
Eğer bir bitki suda yaşıyorsa, tamamen suyun içindeyse, nilüfer bitkisi gibi stomasına ihtiyacı yok çünkü terleme yapmayacak. Su kaybı, solunum falan yapması da sudaki durumdan ötürüdür. Ya da toprak altında kalanlar da yoktur. Mesela stoma arkadaşlar kökte yok. Çünkü kök ışık alamıyor. Neden olsun? İkincisi hitatot, su savağıdır. Şimdi burada biz terlemeyi arkadaşlar buhar halinde yaparken burada terleme sıvı halinde yapılır. Şimdi bazen hava neme doygundur ya da geceleri stomalar kapalıdır. Terleme olmadığı zaman vücudundaki fazla sıvıyı bitkinin dışarıya atması lazım. Yaprak uçlarında bulunup damla damla atmaya yarayacak arkadaşlar hitatotlar. Yani damlama yapar. Damlamanın diğer adı gutasyondur. Tabii bunun zararı var. Burada su buharı şeklinde sadece buhar atılırken burada arkadaşlar hem mineral hem de su kaybı yaşayabilir bitki. Bu sürekli açıktır. Yani açılıp kapanma gibi bir durumu yok. Stomalar kapalı iken aktive olacak. Diğeri tüylerdir. Tüyler de epidermisin üzerindeki uzantılardır. Çeşitli grubu olabilir. Bitki kendini korumak için yapabilir bunu. Savunmak için yapabilir. Mesela sert ve batıcı olan tüyler vardır. Ya da korumak için ısırgan otundaki tüyler yakıcıdır mesela. Tutunmak için olabilir sarmaşık bitkisinde bitkinin bir yere tutunmasını sağlar. Ya da kök emici tüyler bulunur kökte. Özellikle kurak bölge bitkilerinde çok önemlidir. Çünkü toprağın altında nerede su var o kök emici tüyler o suları alabiliyor. Ve en sonuncusu emergens yani dikenlerdir. Tüyler gibi bunlar da dışarıya doğrudur ama dikenlerin tüylerden farkı içinde parenkima hücreleri ve iletim doku olabilir arkadaşlar. Yani su depolayabiliyor. Bitkinin burada su depolayarak bundan kullanmasına yardımcı olabilir. Mesela en önemlisi kaktüs. Çölde yaşadığı için su depolaması gerekir. Dikenlerindeki iletim dokular sayesinde bunu yapacak arkadaşlar. Ve geldik B şıkkına, peridermise. Peridermis arkadaşlar biliyorsunuz ki cansızdı. Çok yıllık bitkilerde bulunur. Yani epidermisten de daha ötede kabuk kısmıdır bu. Baya baya koruyucu bir tabakadadır bu. Epidermis zamanla parçalanarak bu cansız olan peridermise dönüşecek. Hani mantar kelimesi gördüğünde ölü olduğunu söyleyin demiştim ya. Bakın burada da karşımıza geliyor. Mantar hücreler ölüdür. Peridermisin içerisinde hem mantar hem de mantar kambiyumun zamanla bölünerek oluşturduğu dışa attığı mantar doku bulunur. Kabuk kısmını göreceğiz kök ve gövdenin yapısında. Bu peridermis ile içeride bulunan floem iletim dokusunun arasını dolduran kısımdır kabuk kısmı. Bunu ben size görüntüde çok net söyleyeceğim.
Hücre çeperinde suberin birikir. Şimdi hani dedim ya üzerinde bunun açıklıklar bulunacak, bu açıklıklar ölüdür. Sürekli açık kalan bu alanlara lentisel diyoruz arkadaşlar. Lentiselin görevi açılıp kapanamadığı için içerideki canlı hücreler için gerekli olan gaz alışverişini yapmak. Bakın kendisi cansız ama havadan aldığı oksijen ya da karbondioksit içerideki canlı hücrelerin faydalanmasını sağlayacak. Şimdi stoma, lentisel ve hitatod üçlüsünü çok karşılaştırırlar. Şimdi stomayı biz epidermiste görmüştük. Hitatod'u da epidermiste görmüştük arkadaşlar. Lentiseli de şimdi gördük, peridermistedir. Bu cansızdır. Hitatodlar canlıdır dedik. Fotosentez yapar, fotosentez yapmaz. Zaten cansız. Bunun da kloroplastı yok. Sürekli açık. Bu açılıp kapanabilir. Geceleri kapalıdır. Bu da sürekli açık, canlı olmasına rağmen. Sadece su atarken bu da sadece su atar arkadaşlar. Ancak bu su ve mineral atar çünkü sıvı şekilde su atımı yapıyordu. Bu buhar halinde atarken arkadaşlar bu da buhar halinde atacak. Ancak bu sıvı halinde atacak. Lütfen şu üçlemeye dikkat edin. Notlarınızı güzel bir şekilde alın. Şimdi normalde iletim doku da var ama bir de salgı elemanlarından bahsetmek istiyorum. Bitkilerde canlı olan salgı elemanları var. Bitki dışarıya çeşitli maddeler salgılar çeşitli durumlarda arkadaşlar. O yüzden salgı organeli olarak görev alan Golgi cisimciğinin sayısı fazladır. Salgı yapabilmesi için bir yapının canlı olması gerekir. Örneklerimize bakalım. Mesela hormonlar. Bitkinin uyku durumunda kalmasını, çiçek açmasını, meyve oluşturmasını, kök ve gövdesinin uzamasını, enine kalınlaşmasını, en önemlisi çimlenmesinde, büyümesinde, gelişmesinde hepsinde etkilidir. Hormon bir salgıdır. Ya da dışarıya gönderdiği reçine, tanenli salgılar hem mikroorganizmalara karşı koruyabilir, hayvanlara karşı mesela acı bir tat vererek onların yemesini engelleyebilir. Ya da böcekçil bitkiler azotça fakir topraklarda yaşadığı için böcekleri sindirmekte dışarıya sindirim enzimi göndermesi lazım. Yine bunu salgı elemanlarıyla yapacak. İşte tozlaşma ile polenlerin başka bir bitkiye gitmesini sağlamak için arıların böceklerin dikkatini çekmek için güzel kokular, bal özleri yaymaları gerekiyor. Isırgan otu arkadaşlar demiştik ki tüylerde bahsetmiştik. Yakıcı tüyleri sayesinde kendisini hayvanlara karşı koruma durumunu sağlamış olabiliyor. Evet arkadaşlar, bugün dokulardan bahsettik. Biliyorum ilk başta bir nebze ağır geliyor bu konu. Çünkü dokular hem uzun hem de çok önemli. Dokuları çok iyi bilmemiz lazım. Lütfen kimin canlı kimin cansız olduğuna dikkat edin ve notlarınızı kendinize göre çıkartın. İlk başta meristem doku, bölünür dokudan bahsettim. Sonra temel dokudan bahsettik. Parankim hücresini özellikle çok iyi bilin. Daha sonra da örtü dokudan bahsettik. Epidermis ve peridermisteki şu üçlü arkadaşın ne olduğundan konuştuk. Bir sonraki dersimizde iletim dokudan bahsedeceğiz. Kök ve gövdenin, yaprağın şeklini, yapısını, büyümesinin nasıl olduğunu bahsedeceğiz. İyi çalışmalar arkadaşlar.